Kalbe ümit katacak, söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de ağlatacak. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Hoş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hüsranlı bir günde beraberiz. Çünkü şuradan hemen size gösterirsem. Size bir videoda dedim ki eğer ki bu videoya 20 like gelirse gece pazarındaki kelebeği alacağım dedim. Ve videoya görmüş olduğunuz üzere 23 beğeni geldi. Yani şimdi benim bunu almam lazım.
Allah Allah.
VP'mizi aldık. Şimdi hemen o VP'yi girdik. Oyunumuza geldik. Pinimizi yapıştırdık ve 2050 Valorant puanı geldi. İstemiş olduğunuz kara borsa kelebeği çatırt diye aldık. Takalım. Geliştirmesini de şöyle açalım. Hemencecik aldığımız kara borsa kelebekle bir oyuna girelim. Evet, oyunumuz başladı. Bıçağımız böyle. Her şeyini göstereyim de. Açtık elimize. Geldi sağımız. O biz piklerken piklemeyenler var ya, onların amına gireyim ben. Bu nereye bakıyor ya? Sizin oynadığınız oyunu bıçağımız güzel başka. Öyle 20 like attınız, aldık. <laughs> 500 lira gitti. Kim amına?
Lavuk kim abi?
Oyunun sesi de kısık. Ayıkamadım kimin nereden geldiğini. Neyse, güzel oldu. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Vandalıma bak. O zaman arkadaşlar ne diyelim, bu videoya eğer ki 50 like gelirse yorumlarda yazdığınız en beğenilen Vandal skinini alacağım.
Tamam kardeşim.
Ha öyle yok Flash Phantom yok ne bilmem işte abidik gubidik Vandal skinleri yazmayın.
Aga ben ne alaka ya?
Heaven güzel. Heaven. B'de adam vardır illa. Hemen şöyle bir B'ye gidelim. Alalım şu gardiyan olanı. Bakalım. Bilmiyorum aldık mı almadık mı. Buradan güzel bir kaos skinimizi alalım. Senin Allah belanı vermesin. Sen nasıl beni vuramadın ama. Altıma sıçtım var ya.
Ne varsa sıçtım.
Muhtemelen ilk başta piklemezler. Şöyle bir duvar atalım.
Sağda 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 sağda.
Ben kendi kafama, tamam mı? Amına koyayım kafamı. Ay. Oh.
Ay maşallah.
Bu kelebek güzel. Böyle bir kelebek indirime girmişse bence direkt.
Ya sabır. Ya sabır.
Arkadaşlar bakın, benim sevdiğim bir Vandal skin'i, çok seviyorum bunu. Yani bak çok düz ve sesi mesi gerçekten çok güzel. Biraz daha ağzıma sokayım da duyun beni.
Ne diyorsun oğlum?
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Karşı Neon ISO'yu sarstı. ISO'yu öldürtmesini sağladı. Hele hele maymuna bak ya. Helal lan sana. Birkaç tur sıçtık.
Ama nasıl sıçıyorum?
Körün varsa bir kör at girelim. Bir işe yaramıyoruz var ya. Arkadaş edindim. Özeti domattıktan sonra. Gel gel ya, siz kimsiniz? Ne yapayım? Bekle ultiyi alayım onu. Olur böyle şeyler yani, çok da takmamak lazım. Sonuçta ele aldık.
Aynen aynen.
Elon Musk?
This is Elon Musk.
Laubalilikte sınır yok. Şöyle sağa hemen şunu atalım. Sola bir bakalım. Solda kimse yok. Yani ebesin derseniz biz orada bakın böyle oynayın isterseniz 500 kill alın. Böyle oynayınca 500 kill zaten alırsınız. Benim gibi yapmanız lazım.
Siktir git.
Bakın kurusu tuttuğu yere baksana, yaptığı harekete bak. Ses soldan ses duyuyorsun. Enti. Soldan ses duyuyorsun.
NT kardeşim benim.
Senin kardeşini bir daha öyle terimler kullanma. Böyle yine bir dilenciliğimizi de yapalım. Eğer siz de benim dilenmememi istiyorsanız videoya 50 like atın ki ben de vandal alayım. Sova'yla Neon orucu demişler. Bana görüş sağlıyor. O evladı da. Gel bakayım. Anasını ben de maymunluk yapıyorum şu anda. Bir tane her türlü gelenimiz var. Bekleyelim. Adam gelecek.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Hemen gelir. Bakın dilene dilene nasıl 3 kill aldık. İşte siz de böyle dilenirseniz güzel oynarsınız. Ama Neon gibi oynamayın. Niye? Neon çünkü kötü bir insan. Çok küfür ettim az önce Neon'a. Neon'dan buradan özür dilerim. Neon lütfen kusura bakma. Bir kill ultimiz geliyor. Bakalım. Bize aldı. Ultimiz şeyimiz var. Küremiz var. Böyle alalım. Güzel oldu bu. Böyle bir Neon'u alalım.
Geldi yine orası. Son şöyle.
Aynen.
Var mı sende? Oğlum bu nereden buldun bu parayı sen? Direkt E'ye basalım. Windows'dan pikleyen olur. Pikleyen oldu ama vuramadık. Oyunun sesi çok açık, özür dilerim size ettiğim için. Ha bu arada bak anomaliyi gördüm. Anomali Vandal'ı da çok severim. O da olabilir. O da 2175.
Abi. Ah be! Lanet olsun ya!
Aynısını yaptım değil mi?
Tabii.
Biri double da la. Ay.
Yat aşağı koçum. Ne oynuyorum be?
Ah be, çok sola bakıp çıkmışım ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Ne diyorsun oğlum?
Anal genişletme.
Arkadaşlar bu arada bakın arkama Nino'yu koydum.
Ballerina cappuccina.
Ha, bu bilgiyi götürürsünüz. Şaka yaptım, öyle bir şey yapmayın, can acıtıyor. Ben destekte bulunuyorum. Evet, sattık oyunu arkadaşlar. Anne var ya bu. Birinci silahımızı. Drone geliyor, drone'u. Kill aldık. ISO burada. Ben de diyorum o kill nereden geldi? Neyse arkadaşlar. MVP olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah MVP olmuşuzdur. Allah'a emanet. Orospu çocuklara diye bir mesaj gördüm. Bu pastadan istiyorum. Pasta çok güzel. Red Velvet'e benziyor arkadaşlar. Onun fotoğrafını hemen koydum. Bak ona benziyor. Ben bu pastadan istiyorum. Neyse bu video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.